Pisa Kulesi, İtalya'nın Toskana bölgesinde bulunan Pisa şehrinde yer alır. Kule, Piazza dei Miracoli, Mucizeler Meydanı olarak bilinen alanda bulunur ve aslında Pisa Katedrali'nin çan kulesidir. Kulenin yapımına 1173 yılında başlanmış ve 1372 yılında tamamlanmıştır. Kuleyi kimin tasarladığı kesin olarak bilinmemekle birlikte, mimarının Bonanno Pisano olduğu düşünülmektedir. Pisa Kulesi, inşaatının ilk aşamalarında yumuşak toprak zeminin çökmesi sonucu eğilmeye başlamıştır. Kule, başlangıçta dik olarak inşa edilmiştir, ancak temeli sağlam olmayan bir zemin üzerine yapıldığı için zamanla eğilmeye başlamıştır. Eğikliği nedeniyle kule, hem mühendislik hem de turistik açıdan büyük bir ilgi odağı olmuştur. Mimari özelliklerine bakıldığında, kule eğik olduğu için iki farklı yüksekliğe sahiptir. En düşük tarafı 55,86 metre, en yüksek tarafı ise 56,70 metredir. Kule 8 katlıdır, zemin kat dahil. Ağırlığı yaklaşık olarak 14,500 ton olan kule, mermerden yapılmıştır. Pisa Kulesi, yıllar boyunca birçok restorasyon ve stabilizasyon çalışmasına tabi tutulmuştur. 1990'ların başında, kule çok tehlikeli bir şekilde eğildiği için kapatılmış ve büyük bir stabilizasyon projesi başlatılmıştır. Bu çalışmalar sonucunda, kulenin eğimi biraz düzeltilmiş ve daha güvenli hale getirilmiştir. 2001 yılında kule, ziyaretçilere yeniden açılmıştır. Pisa Kulesi, dünya çapında tanınan bir simge olup, her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Turistler, kuleye tırmanarak hem eşsiz manzaranın tadını çıkarabilir hem de bu tarihi yapıyı yakından görebilirler. Pisa Kulesi, mimari güzelliği, tarihi önemi ve benzersiz eğikliği ile İtalya'nın en önemli turistik mekanlarından biri olmayı sürdürmektedir.